Merhabalar, merhabalar. Çok kıymetli hanımefendiler, çok kıymetli beyefendiler, stüdyomuza hoş geldiniz. Siz sevgili izleyenlerimiz, ekran başına kendine iyi baka hoş geldiniz. Evet, sağlığımızı konuşuyoruz yine bugün, inşallah haftayı böyle dinamik başlıyoruz ve iki önemli konu kendine iyi bak içerisinde işlenecek efendim. Çocuklarda idrar kaçırma, çocuklarımızdaki bu problemi ve tedavi yöntemlerini konuşacağız ilk bölümde. İkinci bölümde ise sağlıklı beslenme ve sağlıklı diyet ve yağları konuşacağız bugün kendine iyi bak içerisinde. Bizlere nasıl ulaşıyorsunuz efendim? 0212 alan kodumuzla 289 50 72'den bizlere ulaşabilir. Twitter.com/sine5tv ve kendine iyi bak @sine5.com.tr'den bizlere ulaşabilirsiniz ve bugün de Kendine İyi Bak başlıyor.
Kimi aileler için içinden çıkılmaz bir sorun, kimileri içinse ciddi bir bunalım sebebi. Çocukların altını ıslatması, idrarını tutamama durumu tam olarak anlaşılamamış karmaşık bir durum. Çocuklarda görülen alt ıslatma sorunu çocuk için utanç verici, aileler içinse çekilmesi çok zor olan zahmetli, zorlu bir mücadele. Çocuklarda altını ıslatma hiç de öyle abartılacak bir olay değil. Üstelik yalnız da değilsiniz. Dünyada yaklaşık 7 milyon çocuk, Türkiye'de ise tam 1 milyon çocuk altını ıslatıyor. Peki çocukların altına kaçırmasındaki nedenler ne? Bu durumun çocuklar üzerindeki etkileri neler? Özellikle kışın büyük sorun haline dönüşen alt ıslatma sorununun kesin çözümü yok mu? Bir çocuk en geç kaç yaşına kadar altını ıslatır? Çocuklarda görülen idrar kaçırmanın tedavisi neler? İşte tüm bu sorularla birlikte üroloji ve çocuk ürolojisi uzmanı Profesör Doktor Tufan Tarcan canlı yayında.
Evet efendim, bugün Kendine İyi Bak içerisinde ilk bölümde çocuklarda idrar kaçırmayı konuşacağız ve stüdyo konuğumuz üroloji ve çocuk ürolojisi uzmanı Profesör Doktor Tufan Tarcan hocamızla. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Aydın Hanım.
Şimdi biz biliyoruz ki hocam idrar kaçırma olayı aslında çocuklarda da bir hastalık değil, işaret ya da bir belirti. Böyle girizgah yapacak olursak hocam nasıl başlayalım?
Evet, çok doğru bir yerden başlamış oluruz.
Buyurun.
Hem çocukta hem erişkinde aslında idrar kaçırma aynı yüksek ateş gibi değerlendirilmeli bir işaret. Acaba bunun altında hangi hastalıklar yatıyor onu çok iyi anlamalıyız. Bu aslında çok az anlaşılmış bir şey. Anneler, babalar sanki idrar kaçırmayı tek bir hastalık olarak düşünüyorlar. Bu aynı yanlış algılama erişkin döneminde de var. Birçok hastamız idrar kaçırmayı tek bir hastalık, tek bir reçetesi olan, tek yolda çözülebilecek bir hastalık olarak düşünüyorlar. Halbuki bu bir işaret. Altta yatabilecek çok farklı hastalıklar var. Öncelikle yapılması gereken durumun saptanması ve altta yatan nedenin ortaya çıkarılması. Bilinmeli ki bunların hepsinin çok farklı hem yaklaşımları var hem de farklı tedavileri var. Eğer olmadık bir tedaviyi idrar kaçırmanın farklı bir tipinde uygularsak o zaman elbette başarılı olamayız. Dolayısıyla altta yatan nedenin ayıklanması çok önemli.
Evet, çocuklar neden hocam altını ıslatırlar, altına kaçırırlar ve birçoğu zaman da hep ailelerinden gizlemeye çalışırlar ve bu durumun ileriki boyutlara taşmaması açısından ya da ailede sorun olmaması açısından hep böyle bir çekimserlik durumu da vardır çocuklarımızda. Neden altına ıslatırlar hocam?
Elbette bu çok büyük hakikaten bir depresyon kaynağı. Hem çocuk için hem aile için. İdrar kaçırmayı kimse istemez. İdrar kaçırma en başta hijyenik açıdan büyük bir sorun. Çocukta sosyal olarak ve psikolojik olarak önemli etkileri olan bir durum. Ve bunu da hepimiz biliyoruz aslında. Bir ilk görüntümüzü alabilirsem eğer o ilk görüntümüz üzerinden, evet almışız orada.
Evet hocam, şöyle sizi alalım sunum başına.
Şimdi hepimizin anlayabileceği şekilde düşünürsek idrar kaçırmaları şöyle iki grupta değerlendirebiliriz. Yani eğer çocuğumuz idrar kaçırıyorsa, ki burada da cevaplanması gereken soru acaba kaç yaşından sonra?
Evet.
Basitçe şuna 5 diyelim. Konuşmanın ilerleyen zamanlarında bunu biraz daha açacağız ama 5 yaşından sonra idrar kaçıran bir çocuğumuz varsa önümüzde iki tane olasılık var. Bu bir saf gece idrar kaçırması olabilir. Eğer değilse o zaman komplike idrar kaçırmalarından bahsediyoruz. Nasıl ayırt edebiliriz bunu?
Evet.
Saf gece idrar kaçıran çocuklarda gündüz semptomları olmaz. Gündüz semptomları dediğimiz zaman da sadece idrar kaçırma üzerinde yoğunlaşmamamız lazım. İdrar kaçırma dışında da önemli semptomlar var. Örneğin aniden idrarın gelip tuvalete koşa koşa gitmek de yetişememe, ani sıkışma hissiyle yetişememe ya da o yetişememe korkusunu yaşamak da aslında bir semptom.
Yetişememe, değil mi? Evet.
Buna benzer sık idrara çıkma. Çocuk idrar kaçırmasa dahi eğer gündüz sık idrara çıkma varsa ki bunu da günde 8 veya daha fazla idrara çıkma olarak tanımlıyoruz. Bu da aslında hemen bir alarm işareti uyandırması gereken bir nokta. Diğer bir alarm işareti de kabızlık. Çocuğumuz eğer her gün muntazam dışkılayamıyorsa ve normal şekilde ve kıvamda dışkılayamıyorsa o zaman yine saf gece idrar kaçırmalarından bahsetmiyoruz. O zaman bir sonraki diğer gruba ister istemez girmiş oluyor çocuğumuz.
Yani komplike idrar kaçırmalarına.
Komplike idrar kaçırmaları. Bu ise o kadar kendi içinde geniş bir grup ki içinde çok farklı durumlar ve hastalıklar barındırıyor. Çok basit de olabilir bunların çözümü ama altta yatan ciddi bir nörolojik hastalığında ilk belirtisi olarak da karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla temel ayrımımız bu şekilde. Şimdi saf gece idrar kaçırmaları aslında çok masum olarak adlandırılıyor ve nitelendiriliyor ki doğru. Çünkü işte genetik özellik bu saf gece idrar kaçırmalarında çok belirgin olarak var. Gece idrar kaçıran ya da gece altını ıslatan çocuklar, aslında gece dememek lazım, uykuda demek lazım. Çünkü çocuklarımız aslında uykuda altını ıslatıyorlar.
Bir de hocam farkında olamadan yani farkında olamadan bu idrar kaçırma olayı gerçekleşiyor.
Kesinlikle farkında olmadan. Hayır. Hayır.
Zaman zaman da ailelerin okullarda çocukların hani sıra beklemesi, tuvalet sırası vesaire gibi durumlarıyla da karşı karşıya kaldığını biliyoruz.
Aynen öyle. Ama onlar işte komplike idrar kaçırmaları grubunda.
Hı hı.
Biz arzu ederseniz ilk önce şu saf gece idrar kaçırmaları üzerinde yoğunlaşalım, duralım.
Evet hocam. Duralım.
Saf gece idrar kaçırmalarında dediğim gibi terminolojide aslında gece diyoruz ama kastettiğimiz şey uyku. Eğer bu çocuk gündüz uyursa yine uykuda idrar kaçırabilir. Aslında gece idrar kaçırma terimi onun için çok doğru değil. Uykuda idrar kaçırma demek lazım. Uykuda idrar kaçıran çocuk bunun farkında değil. Ve aslında idrarını yapıyor.
Hı hı.
İdrar kaçırmadan ziyade birkaç damla idrar değil, bu idrarını yapıyor. Burada temel sebep beynin mesane üzerindeki hükümranlığını, patronajını henüz kazanamamış olması. Bir tür öğrenme gecikmesi olarak bunu düşünebiliriz. Ve dediğim gibi genetik geçiş çok fazla. Peki biz ne zaman görmek istiyoruz bu çocukları? Eğer çocuğumuz 5 yaşında ise ve hala uykuda altını ıslatıyorsa o zaman mutlaka bir uzman hekime başvurması gerekli.
Hocam mesela hafta içerisinde işte 7 gün içerisinde devamlı sürekli yapması ya da bunun aylarca tekerrür etmesi gibi durumlarda aileler ne yapmalılar ilk önce?
Ailelerin yapacağı şey uzman hekime başvurması.
Direkt.
Direkt uzman hekime başvurması.
Hı hı.
Ama ne yazık ki ailelerde şunu görüyoruz.
Ailede eğer böyle bir durum yaşamış bir aile ferdi varsa, örneğin amcası da çocuğun aynı şekilde yaşamışsa hemen ailede deniyor ki ya bunun amcası da zaten 13-14 yaşına kadar aynı sorunu yaşamıştı, kendiliğinden düzeldi. Herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Halbuki bir çocuğun 5 yaşından 13-14 yaşına kadar idrar kaçırdığını ve bu idrar kaçırmanın hem aile hem de çocuk üzerinde nasıl bir psikososyal etki yaratabileceğini düşünürsek bunun çok akılcı bir yol olmadığını da kolayca anlamış oluruz.
Aile aslında direkt genetiğe bağlamış oluyor bunu.
Genetiğe bağlıyor. Aslında bir anlamda doğru. Masum olarak adlandırmak da doğru. Ama bunu kendi gidişatına bırakmak yerine bu öğrenme sürecini hızlandırmamız lazım. Öğrenme sürecini hızlandırarak çocuk üzerinde bu olayın yaratabileceği psikososyal etkileri minimuma indirmek lazım. Önemli bir yine sık rastladığımız hata da bu durumun sanki psikolojik bir durum olarak değerlendirmesi aileler tarafından. Ve bu yüzden de ilk başvuru olarak psikolog ya da psikiyatrist meslektaşlarımıza başvuruları görüyoruz. Çok az bir bölümünde bu çocukların asıl neden psikolojik. Ama tedavi edilmediği zaman ikincil psikolojik sorunlar elbette üzerine biniyor. Burada bu işin %99 psikolojik nedenlere bağlı olmadığını bugün artık biliyoruz. Çok az bir grup var ki çok özel bir grup. Zaten hekime başvurulduğunda bu amaçla bu ayıklama da, bu ayırıcı tanı da büyük doğrulukla yapılıyor. Yani altta bir psikolojik neden aramamak lazım. Bu tamamen beynin mesane üzerindeki yönetimini ele geçirmedeki bir gecikme.
O zaman evet. Hocam şöyle diyebilir miyiz? O zaman ailelerin ilk yapması gereken bir çocuk ürolojisiyle birlikte ardından psikolojik ya da gerektiğinde evet psikiyatr.
Elbette. Gerekirse zaten o ilk başvurduğunuz hekim bu konudaki ayrımı yapar ve sizi yönlendirir.
Evet. Hı hı.
Bunun hakikaten bir öğrenme gecikmesi olduğunu fark ettiğimiz zaman bizim yaptığımız şey de aslında bu öğrenmeyi hızlandırmak.
Hı hı.
Çocuğa değişik yöntemlerle mesane üzerindeki uykuda kontrolünü bir şekilde öğretmek.
Biraz da arttırmak. Bununla ilgili bir telefonumuz var hocam.
Elbette.
Alo. Alo.
Alo, buyurun.
Merhabalar. Kiminle görüşüyoruz efendim?
İyi günler, ben Bediye Doğan, Urfa'dan arıyorum.
Bediye Hanım hoş geldiniz. Urfa'dan arıyorsunuz bizi.
Hoş bulduk.
Hocamıza sorunuzu alalım efendim.
Evet.
Buyurun.
Evet, benim oğlum 9 yaşında.
Evet.
Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Estağfurullah. Buyurun. 9 yaşında dediniz.
Oğlum 9 yaşında, sürekli gece altına kaçırıyor gece 2 sefer.
Hı hı.
Alt kilodunu ve pijamasını değiştirmek zorunda kalıyorum ve ayrıca çok sık kabızlık problemi yaşıyoruz.
Ne yapabilirim?
Bu arada hekime başvurdunuz mu Bediye Hanım? Hiç.
Yok, hayır, hayır gitmedik. Hiç gitmedik.
Gitmediniz efendim. Peki şimdi hocam yanıtlayacak. Çok geçmiş olsun efendim. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler.
Evet, ben de kendilerine
Sağ olun.
Teşekkür.
geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Çok güzel, sık rastladığımız bir tabloda anne bize olayı açıkladı.
Hı hı.
Uykuda idrar kaçırmayı ilk ana semptom olarak belirtti ama aslında onun yanında yanlış duymadıysam bir kabızlıktan bahsetti.
Hı hı. Kabızlık. Evet evet doğru hocam. Hı hı.
İlk cümlelerimizde bahsettiğimiz gibi kabızlıktan bahsetti.
Bahsettik.
Gündüz herhangi bir yakınması olup olmadığını ben anlayamadım sözlerinden ama sanki gündüzde kilodunu ıslatma şikayeti var mı bilemiyorum.
Hı hı.
Gece de iki kez idrar kaçırdığından bahsetti.
Evet.
Gece idrar kaçırma sayıları uyandırmaya rağmen arttığı zaman, üstelik kabızlık gibi bir yakınma olduğu zaman artık bu bir saf gece idrar kaçırması değil, komplike idrar kaçırması olarak değerlendirilmeli. Buradaki yaklaşımımız biraz daha farklı. Çünkü birazdan bahsedeceğiz, komplike idrar kaçırmaların altından çok farklı hastalıklar çıkabilir. Artık bu bir öğrenme gecikmesi, saf, masum uykuda idrar kaçırma değil.
Şimdi Bediye Hanım'ın anlattığı 9 yaşındaki oğlunun başına gelen durumda komplike idrar kaçırması dedik.
Evet, evet, evet,
Ne yapılması gerekiyor bu noktada? Aileyi nasıl yönlendireceğiz ve nasıl bir tedavi uygulanacak hocam?
evet, evet. Müsaade ederseniz burada tuvalet eğitiminden de biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü tuvalet eğitiminin yanlış uygulanması da bazı çocukta öğrenilmiş problemlere yol açıyor. Çocuk idrar tutmasını ve yapmasını yanlış öğrenirse eğer, buradan ta erişkin dönemine kadar süren birçok problem ortaya çıkabiliyor. Bunlar ailelerin de kendilerinin yapacağı doğru hareketlerle engellenebileceği için onlardan bahsetmek istiyorum. Ama onlar işte karşımıza çıktığı zaman komplike idrar kaçırmaları ortaya çıkıyor. Bu tuvalet eğitimi çok yanlış kafada canlandırılıyor bazen. Şunu söylemek lazım. Biz hiçbir şey yapmasak da çocuklarımız idrar tutmasını ve kaka tutmasını öğrenir. Bizim çok fazla bir şey yapmamıza gerek yok bunun için.
Bir baskı uygulamamalıyız.
Hayır.
Evet.
Bakınız bir örnek vermek istiyorum. Bir sonraki görüntüyü alabilirsem eğer.
Bir sonraki slaytı alalım. Tamam. Evet.
Bakınız bu yaklaşık bir ay önce benim çok değerli sevdiğim bir meslektaşımla birlikte Çin'de bir kongredeyken kendisinin çektiği fotoğraf.
Hı hı.
Kültürler arasında ne kadar farklı tuvalet eğitim alışkanlıkları olduğunu belirtmek için bu fotoğrafı getirdim. Altı bağlı değil bu Çinli çocuğun. Çin'de alt bağlama yok. Biz sanki tam tersinin çok doğru olduğunu düşünürüz.
Biz de bebeklikten itibaren
Sanki biz bir şeyler yapıyoruz da o çocuk öyle tuvalet eğitimine sahip oluyor. Hayır, biz bir şey yapmasak da çocuğumuz tuvalet eğitimini kazanıyor. Ama bizim yapacağımız yanlışlar, tuvalet eğitimini çok erken, zorlayıcı bir şekilde uygulamaya çalışmak, işin doğal seyrini takip etmemek tam tersi çocuklarda bazı yanlış alışkanlıklara yol açıyor. Bunların başında idrarı uzun süre tutmak geliyor.
İdrarı uzun süre tutma alışkanlığı mutlaka engellenmeli. Engellenmediği takdirde komplike idrar kaçırmalarına yol açabiliyor. Bir sonraki slaytı alabilir miyim lütfen?
O zaman bu noktada özellikle 5 yaşı dediğimizde anneler ve babalar bu konuda çocuklarına özellikle idrar tutmanın zararlı olduğunu bir kez daha söylemeliler diyelim.
Hı hı. Evet. Kesinlikle, kesinlikle öyle. 3 yaşına geldiğimizde çocuklarımızın %90'ı idrar ve dışkı kontrolünü sağlamış oluyorlar.
3 yaşında.
3 yaşına geldiğimiz zaman bu daha erken de olabilir, daha geç de olabilir. Bunu nasıl yönetebiliriz? Bunu yönetmek çok önemli. Özellikle bezlerinin ıslaklık aralarının uzaması, yani işeme aralarının uzaması, işeme hacimlerinin uzaması bize bu konuda ipucu veriyor. Ve çocukla konuşarak onunla çok yavaş bir geçişle bezden uzaklaştırmak lazım. En zor sağlanan elbette gece kuru kalmak.
Kesin.
En son ve en zor sağlanan basamak bu. Ama dediğim gibi bu da çok düzgün ve çocukla diyalog kurarak bir oyun şeklinde çok zor olmadan sağlanabilecek bir durum. Şimdi burada iki tane resim var. Bakınız bu iki çocukta ani idrar sıkışmasıyla birlikte idrarını geciktirmeye çalışıyor. İkisinde de şu çömelme hareketini dikkatlerinize sunmak istiyorum.
Evet.
Eğer çocuğumuzda gündüz bu hareketleri biz görüyorsak o zaman bir problem var demektir.
Gündüz görülüyorsa. Hı hı.
Gündüz. Bunlar hepsi gündüz. Hani dedim ya çocuğum işte gece idrar kaçırıyor. Ailede de bu vardı zaten. Nasıl olsa kendiliğinden iyileşiyor. Ben bir şey yapmak zorunda değilim algısı böyle bir durumda tamamen yanlış. Çünkü gündüz idrar kaçırmasa da çocuğumuzun burada gündüz bir problemi var.
Hı hı.
Gündüz bir problemin bunun altından ne çıkabilir? Bunun altından bir idrar yolu enfeksiyonu çıkabilir. Bunun altından bir ciddi mesane işlev bozukluğu çıkabilir ve bu nörolojik kaynaklı dahi olabilir.
Olabilir diyorsunuz.
Tamamen davranışsal da olabilir ama ne olursa olsun mutlaka bunun bir uzman hekim tarafından değerlendirilip ona göre uygun tedavi yönteminin başlanması lazım.
Bir de tabii erken teşhis de bu an, erken tanı ve teşhis de önemli.
Kesinlikle.
Bir telefonumuz var. Alo. Alo.
Alo.
Merhabalar. Kiminle görüşüyoruz efendim?
Merhaba, ben Ayşe Hanım. Bursa'dan arıyorum.
Ayşe Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk kızım, iyi günler.
İyi günler. Buyurun sorunuzu alalım efendim.
Benim torunum var, 6 yaşında.
Allah bağışlasın.
Amin. Erkek torunum ve geceleri her gece idrarını kaçırıyor. Yani başa çıkamadı. Kaldırsak da gece kaldırıyoruz, yaptırıyoruz fakat uykusundan hiç kendinde olmadan Kendinde olmuyor. Devamlı uyuduğu için, kendine gelemediği için idrarını yapıyor, bayağı da yapıyor. Altını bağladık, olmadı. Açık bıraktık yazın, bağlamadık, olmadı. Yani her gece kaçırıyor. Bu ne yapabiliriz?
Bu arada bir hekime Ayşe Hanım götürdünüz mü torununuzu?
Götürmedik.
Götürmediniz. Peki efendim, şimdi hocamız yanıtlayacak sorunuzu. Çok geçmiş olsun efendim. Acil şifalar diliyoruz.
Ay tamam, inşallah faydasını görürüz kızım.
İnşallah. Buyurun hocam.
Oldu. İyi günler kızım.
İyi günler diliyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet, 6 yaşında bu sorunu devam etmesi başta söylediğimiz gibi mutlaka bir hekime başvurma nedeni. Yapacağımız en büyük hata çocuğun altını bezleyip bu şekilde geceleri bir idare etme, ara yolu bulmak. Bu kesinlikle yapılmaması gereken bir şey.
Bir de yaş itibariyle de 5 yaşını aşkın evet söylediniz.
5 yaşını aştık, hani baştan söyledik. 5 yaşını aştık ve hala gece idrar kontrolümüzde sorun varsa bu kesin olarak hekime başvurma nedeni. Ben şimdi tedavi yöntemlerine çok ayrıntılı girmek istemiyorum. Çünkü o ilgili hekimin görevi. Ancak güzel bir konuya temas etti, uykudan bahsetti. Gece çok ağır uyuyor dedi. Bu konuda çok yapılmış çalışma var. Bir ara hakikaten gece idrar kaçırma bir uyku bozukluğu mudur diye bazı hipotezler öne sürüldü. Ama yapılan çalışmalarda net bir görüş elde edilmedi. Çoğunlukla bugün bizim daha çok inandığımız görüş bunun bir uyku bozukluğu olmadığı. Çocuklar peki genellikle daha ağır mı uyuyorlar? Gece altını kaçıran çocuklar. Bu konuda çelişkili çalışmalar da var ama genelde çocukların hepsi gece ağır uyuyor.
Zaten nedenleri kısmında soracağım hocam.
Evet, evet, evet,
Yani bu uykuyla alakalı en baş nedenlerden bir tanesi midir mesela? Ailelerin sürekli değil mi? Nöbet bekleriz o çocuğun başında. Yani bu gibi durumlar da var.
evet. Çocuklar çoğunlukla gece zor uyandırılır, zor kendine gelir.
Evet.
Ama bu hasta grubunda acaba bu uyku problemi var mı? Çok seçilmiş hasta grubunda ancak olduğunu yine bunu düşünüyoruz. Aynı psikolojik nedenler gibi. Bu konuda bir genelleme yapmıyoruz o yüzden. Yani gece uykuda altını ıslatma bir uyku sorunudur henüz demiyoruz. Bunu destekleyecek bulgumuz yok. Ne olursa olsun bu akademik çalışmalara çok girmeden dinleyicimize şunu söylemek istiyorum. Bir an önce bir uzman hekime başvursun.
Bir çocuk, evet.
Bursa'dalar, tabii Bursa'dalar devlet hastanesindeler, devlet hastanesi, çok başarılı devlet hastaneleri, Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi mevcut.
Çocuk ürolojisine.
Bunca zaman hiç beklememeliydiler aslında. Bir an önce ilgili branşa başvurmalarını öneriyorum.
Ve tabii zaman kaybı da olmaması lazım değil mi? Bu gözlemi yapan her aile, şu anda ekran başında bizi izleyen her ailemiz bir çocuk ürolojisine muhakkak gitmeli.
Kesinlikle. Tabii, tabii. Evet.
Hocam peki altı ıslatmanın nedenlerini sayacak olursak, sıralayacak olursak neler var bu nedenlerin içinde?
Altını ıslatmanın temel nedeni dediğim gibi beynin mesane üzerindeki kontrolünü henüz sağlayamamış olması.
Dışkı ve idrar kontrolü belli bir sekansta, belli bir sıra ile gerçekleşiyor ve dediğim gibi yine en son gerçekleşen, en zor basamak gece idrarı kontrol etmek. İşte burada tam olarak bilmediğimiz bir mekanizma beynin mesane üzerindeki kontrolünü tam olarak sağlamasına engel oluyor. Gece mesane dolduğunda normalde beyne emir gidip tuvalete gitmek için çocuğu uyandırma mekanizması çalışmıyor ve çocuk sanki uykusunda idrarını yapıyor. İdrar kaçırma dediğimiz zaman çok farklı şeyler ama gece uykuda idrar kaçırma dediğimiz zaman bahsedeceğimiz mekanizma bu. Bazen çok